Tüm Gıda ve Çay Emekçileri Sendikası bir Mayıs Emekçi ve Dayanışma Günü dolayısıyla basınla bir araya geldi. Bu önemli günde sendikada önemli atamalar da yaşandı. Rize'nin duayen sendikacılarından İsmail Serdar, Tüm Gıda ve Çay Emekçileri Sendikası'nın İstişare Kurulu Heyeti Başkanlığı'na, Çaykur Emekli Personel Daire Başkanlarından Kamil İpek ise Baş Danışmanlık Heyeti Başkanlığı'na atandı.
Çalışan genç emekçi kardeşlerimize daha faydalı olabilme adına bugün sizlerin huzurunda da iki tane atamamızı gerçekleştireceğiz. Bulunan, başkanlık yapan, tecrübeli, bilgili İsmail Serdar başkanımızı huzurlarınızda atamasını gerçekleştiriyoruz. Hayırlı uğurlu olsun. Baş Danışmanlık, Danışmanlık Kurulu Heyeti Başkanlığımıza da mevcut kurumumuzda personel daire başkanlığı yapmış Kamil İpek Beyefendi'yi huzurlarınızda atıyorum. Hayırlı uğurlu olsun. Buyurun başkanım.
Tüm Gıda ve Çay Emekçileri Sendikası Başkanı Hasan Fehmi Bursalı, bütün emekçilerin bir Mayıs İşçi Bayramı'nı kutladı.
Bölgemizde faaliyet gösteren bütün emekçi basın mensubu arkadaşlarımızın da bayramını kutluyorum. Alın teriyle geçimini temin eden, emeğiyle milli gelire katkı sağlayan emekçi kardeşlerimizin emek ve dayanışma gününü içtenlikle kutluyorum.
İşçi kardeşlerimiz için çok güzel projelerimiz var diyen Bursalı, her şeyin şeffaf, açık ve adil olacağını söyledi.
Biz burada çalışan işçi kardeşlerimize çok güzel projelerimiz var. Kadro noktasında da projelerimiz var. Onları zamanla açıklayacağız, Allah'ın izniyle ifade edeceğiz. Alışveriş yapabilecekleri süpermarketler kuracağız. Sosyal tesisler kuracağız. Her şey şeffaf, açık olacak. Girecek adam Tüm Çay Sendikası'nın, sendikanın e, e, mevcut bilgisayarına tik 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 girecek. Kardeşim ne kadar para toplanıldı? Bu kadar. Doğu bölgesine ne kadar arz edildi? Bu kadar. Batıya ne kadar verildi? Her şey şeffaf, açık, adil, hakkaniyetli olacak.
on fabrika birleşip bölge başkanlıkları kuracaklarını ifade eden Hasan Fehmi Bursalı, yapılan yeniliklerle Türkiye'ye hitap edeceklerini söyledi.
Fabrikalarda şube başkanlıkları kuracağız. Eski malum sendikadaki gibi. on fabrika birleşip bölge başkanlıkları kuracağız. Genel Merkez, Ana Kademe, Gençlik Komite, Kadın Komite, İstişare Kurulu Heyeti Başkanlıkları, Danışmanlık Kurulu Heyeti Başkanlıklarıyla beraber Türkiye'ye hitap edeceğiz. Bu vesileyle inancımız bu konuda, çalışmalarımız bu yönde.
Bölge gündemini gün içi ve on sekiz otuz ana haber bülteninden, çay T V haber nokta com'dan, Çay T V Haber Instagram hesabı ve sürekli güncellenen altyazı haberlerimizden takip edebilirsiniz. Çay T V Haber WhatsApp ihbar hattı sıfır beş yüz elli üç sekiz yüz doksan üç kırk dört elli üç.